yetmiş üç gün oldu. yetmiş üç gündür. Hatta bu sabah çok ağır bir bombardıman daha var İsrail ordusundan Gazze'ye. Bilanço gittikçe ağırlaşıyor. Öldükten sonra hepimiz birer rakam oluyoruz. Evet doğru ama bunları söylememiz gerekiyor. sekiz bin çocuk sayılabilen, altı bin iki yüz kadın öldürüldü. üç yüz sağlık personeli öldürüldü. Arkadaşlarım bunun şeylerini, bilgilerini sizinle paylaşacaklar. üç yüz sağlık personeli. Tam doksan gazeteciyi öldürdüler. yetmiş üç günde. yirmi iki hastane, elli üç sağlık merkezi yok edildi. doksan okul. elli iki bin, daha söyleyeyim, elli iki bin beş yüz konut yıkıldı. Bu arada şimdi ekrana gelecek. Ee, hani alçaklığın e, kısa tarihi derler ya. İsrailli bir şirket. Gelsin o ilan. Şimdi bir yandan bu yan tarafta görüyorsunuz bombalama, vahşet devam ediyor. İsrailli bir şirket ilana çıktı. Ee, diyor ki ilanda, işte görüyorsunuz bu ilanı vermişler. Ee, Gazze'ye villa projesi. Buyurun. Bunlar da şey e, masterları. E, slogan da şu. Savaşın, kurtarın, yerleşin. Hani alçaklığın minik tarihi. Bir yanda yerle bir edilmiş Gazze, diğer tarafta bir şirket, işte burası Gazze deniz kıyısı, işte villa projesi. Slogan nasıl? Savaşın, kurtarın, yerleşin. Hani benim başlığımda bu alçaklığın en kısa tarihi. Devam edeyim. Genelkurmay Başkanı İsrail ordusu itira-, itiraf ettiler. Ee, rehineler İsrail ordusu tarafından öldürüldü. Beyaz bayrakla çıkmışlardı. Genelkurmay Başkanı diyor ki, İsrail Genelkurmay Başkanı, bizim onların kaçışına dair bir B planımız yoktu. Gördüğümüze ateş ettik. Şimdi bir görüntü daha gelecek ekranlarınıza. Bir meslektaşımız, Anadolu Ajansı muhabiri, e, Kudüs'te canlı yayında, o görüntü de gelsin. Canlı yayında bir gazeteciyi, ki akredite, üzerinde şey de var, gazeteci olduğuna dair bilgiler de var. E, o görüntüler geliyor.
Canlı yayında, yani göz göre göre şu görüntülerde öldürmeye kalktılar. Anadolu Ajansı muhabiri meslektaşımızı, ben de bir kez daha buradan geçmiş olsun diliyorum. Askerler toplandılar. Hatta görüntü alanları da engellemeye çalışıyorlar. Ama Anadolu Ajansı muhabiri görüyorsunuz nasıl darp ediyorlar. Tekmeliyorlar yerde. Gazeteciler niye hapse atılır? Gazeteciler neden öldürülür? Gazeteciler neden susturulmak istenir? İşte bu yüzden. Ee, vahşet, hainlik, alçaklık anlatılmasın diye. Görüyorsunuz. Şimdi tablo ne? Dediğim gibi bu sabah da çok ağır bir bombardıman vardı. Bir haberimiz var. Kanlı savaş. Ee, yetmiş üç gün aralıksız devam ediyorlar. O haberimize bir bakalım. Devam edelim.
İsrail ordusunun Gazze'deki ölü sayısı iki bin on dörtte gerçekleşen kara saldırısındaki ölü sayısının neredeyse iki katı oldu. Kayıplardaki artış savaşın en kanlı aşamasına girildiğine işaret etti. İsrail'i şaşkına çeviren ve Hamas'ın çöküşün eşiğine geldiği yönündeki resmi çizgisine büyük bir soru işareti koyan haber Gazze şehrinin Sucaiye mahallesinden geldi. Hamas bir albayın da bulunduğu on İsrail askerini öldürdü. Öldürülen albay kara operasyonu boyunca hayatını kaybeden en rütbeli subay olarak kayıtlara geçti. İsrail'de adeta deprem etkisi yarattı. Bu olayın ardından Cuma günü de başka bir şok yaşandı. İsrail ordusu düşman sandığı üç İsrailli esiri öldürdüğünü itiraf etti. İsrail'in Hamas'ı yok etmek hedefi için kentleri ele geçirip onları kontrolü altında tutması gerekiyor. Çocuk yaşlı demeden saldırıyor. Ancak şehirlerin dar sokaklarında savaşmak İsrail'in beklediği gibi kolay geçmiyor. İsrailli askeri uzmanlarsa Hamas'ın Gazze sokaklarını ölümcül bir labirente dönüştürdüğünü söyledi. Son yaşananlar da bu söylemi kanıtlar nitelikteydi. Hamas'ın elinde el bombalarıyla donatılmış insansız hava araçlarından güçlü ikiz patlayıcılara sahip tank savar mühimmatına kadar çeşitli silahlar bulunuyor. Tünellerse İsrail'in tüm çabalarına rağmen Hamas'ı tam anlamıyla abluka altına alamamasını sağlıyor. Bunun için bir dizi adım atan İsrail bugüne kadar hedefine ulaşabilmiş değil.
Az önce demiştim ya, şu ilana çıkan şirket, burası Gazze, yerle bir ediyorlar. Az önce rakam da verdim. Ee, sayılabilen, tespit edilen uydu görüntüleriyle elli iki bin beş yüz konutu yerle bir ettiler. Yerle bir ettikleri alanın üzerine çizdikleri e, villa projesi. Slogan da savaşın, kurtarın, yerleşin demiştim, bir kez daha diyeyim. Alçaklığın en kısa tarihi. Peki altmış yedi savaşından sonra biliyorsunuz en çok Filistinliler Ürdün'de. Oraya e, gittiler. Mülteciler. Mülteci kederim. Dönmeyi bekliyorlar. Bir yandan e, Gazze bütünüyle Filistinlilerden temizlenmek tırnak içinde. Yani vahşetle temizlenmek istenirken Ürdün'de yaşayan Filistinlilerse ellerinde anahtarları ve tapuları ülkelerine, o topraklarına, sahip oldukları yerlere dönmek istiyorlar.
Vatanlarından uzaktalar ama akılları yürekleri hep orada. Bir gün döneceklerine dair umutları ise hep taze. İşte bu nedenle evlerinin anahtar ve tapularını özenle saklıyorlar. Burası Ürdün'ün kuzeyinde bulunan Ceraş kampı. İsrail saldırılarından kaçan Filistinliler burada kalıyor. yetmiş üç yaşındaki Abdülrezzak Ebu Huveymil, tehcire zorlanan Filistinlilerden biri. bin dokuz yüz altmış yedi Arap-İsrail Savaşı nedeniyle ailesiyle Gazze'den Ürdün'e göç etmek zorunda kalmış.
شهداء إن شاء الله عند الله، وهم
Zamanında Yahudilerin yürüttüğü askeri eğitime dikkat etmedik. Ama onların kanında ihanet vardı. Bu yüzden onların gerçekleştirdiği cinayetlere, tacize ve saldırılara şaşırdık. Bize ve evlerimize saldırılar oldu. Bu yüzden ailelerimiz bir an önce geri dönme umuduyla burayı terk etti.
Ebu Huveymil'in babası vefatından önce Gazze'deki mülklerinin anahtar ve tapusunu kendisine vermiş.
وين وين البلد اللي بتحماها؟
Bu eşyaları geri dönüş umuduyla saklıyoruz. Umarım yakın bir zamanda gerçekleşir.
Hepsinin tek isteği İsrail zulmünün bir an önce bitmesi ve yeniden kendi vatanlarına geri dönmek.
Az önce duyurmuştum, İsrail Genelkurmay Başkanı itiraf etti. Rehineleri öldürdük. Ve üstüne üstlük şöyle söyledi. Beyaz bayrakla çıkmışlardı. Ama bizim rehinelerin kaçmalarına dair bir B planımız yoktu. Rehineleri de kendi e, e, milliyetlerinden olan insanları da öldürdüklerini böylelikle itiraf ettiler. Yani suçun boyutları her geçen gün değişiyor. Peki esir aileleri, rehine aileleri Netanyahu için e, zaman daralıyor. Hemen onu da söyleyeyim. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bu sözünü de hatırlatıp habere gidelim. Diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan, zalimi durduracağımız günler yakın.
İsrailli esirlerin ailesi üç esirin İsrail ateşiyle öldürülmesi üzerine hükümete tepki gösterdi. yedi Ekim'den bu yana Gazze'de tutulan İsrailli esirlerin aileleri Tel Aviv'de Rehineler Meydanı adını verdikleri alanda toplanarak açıklama yaptı. Oğlu Gazze'de esir tutulan Rabi Chen, Başbakan Netanyahu'nun esir aileleriyle görüşmekten kaçındığını dile getirdi.
We met President Biden.
A B D Başkanı Joe Biden'la görüşmek, savaş kabinesiyle görüşmekten daha kolay. Vaktimiz yok. Bu yüzden hem burada hem de A B D'de bu kum saatiyle dolaşıyorum. Esirler için zaman doluyor.
We just want from the Israeli government to talk with us.
İsrail hükümetinden sadece bizimle konuşmasını ve ellerinde nasıl bir anlaşma olduğunu, masada ne olduğunu bize bildirmelerini istiyoruz. Çünkü sevdiklerimizin gündemin dışında tutulmalarını istemiyoruz. Onların canlı bir şekilde geri getirilmeleri hükümetin başlıca gündemi olmalı.
That our family, our loved ones will be out.
Aileler Gazze'deki esirlerin durumu konusunda her geçen gün daha fazla endişeleniyor. Netanyahu hükümetine çağrı yapan aileler acilen bir esir takası anlaşmasına varılmasını ve sevdiklerinin canlı olarak geri getirilmesini talep ediyor.